Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evrim ben. Sevgili Akrep Burçları, sizler için bir açılım yapıyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar arkadaşlar, yani Eylül ayına kadar kısa bir dönem açılımı yapacağım. Hayatınızda hangi enerjiler olacak ve uyarılarımızı yapacağız. Siz de benimle birlikte şu anda niyetinizi alabilirsiniz. Aşk, iş, para ya da diğer bazı düşünceleriniz varsa, yolculuk, yer değiştirme, bir arkadaşınız hakkında bilgi, aşk hakkında bilgi. Ne çıkıyorsa onu söyleyeceğiz arkadaşlar. Zaten bu videoyu çekildiyseniz mutlaka ki duymanız gereken bir şeyler de vardır. O romantizm kapısı, sevgi meleği, düşünen adam. Evet, yeni başlangıçlar. Evet, şuraya bir kart daha alacağım arkadaşlar. Ben anladım ama sizin anlamanız için alacağım. Evet. Şimdi sevgili canlarım, burada şöyle bir şey çıktı. İlk sıra tamamıyla aşkla alakalı bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi ilk başta romantizm kapısı. Bundan önce kalbinizin kapılarını tamamen kapatmış olabilirsiniz aşka. Ya da aşkta umduğunuzu bulmamış olabilirsiniz. Kalbinizi böyle bir kafeste kilitli dolaplara koymuşsunuz ama anahtarını da oraya asmışsınız. Şu anda bu kapıyı açmışsınız arkadaşlar. Karşı tarafa artık kendinizi açma, artık aşk planına geçme, gerçekten karşılıklı o duyguları yaşama enerjilerinde olduğunuzu görüyorum. Ve burada bir seven kadın, bir de size çok değer veren, sizi çok düşünen adam var arkadaşlar. Şimdi bayansanız karşıdakini erkek olarak alabilirsiniz. Sizin değerinize bakan, sizi gerçekten çok seven bir enerji varken burada, eğer beyefendi arkadaşlarım bu sizsiniz. Karşı tarafta böyle sizi seven, gerçekten çok masum, güzel enerjilerde olan bir aşkınız var diyebilirim arkadaşlar. Eğer yoksa da böyle kişiler hayatınıza gelecekler. Şu anda sizi düşünen ve sizi seven enerjiler var. Çünkü yan yana ve 3 kartımızda <coughs> Aşkla alakalı verdiği için bu dönem aşkınızı bulma, aşkınızla tanışma ya da zaten tanışıksanız ya da evliyseniz artık karşı tarafın size değer vermesi, sizin ona sevgi vermeniz söz konusu arkadaşlar. Burada şöyle bir enerji de aldım. Kız olan taraf, bayanlar, erkeklere sırtlarını dönmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama işte burada da ben romantizm kapısı ilk kart geldiği için de burada arkadaşlar barışacağınızı ve yüz yüze geleceğinizi düşünüyorum. Niye? Çünkü biri 46, biri 49 rakamı, 6 ve 9 rakamı tamamlanmayı anlatır. Burada tamamlanacağınız bir döngünün içerisine girecek gibi duruyorsunuz. Yakın bir zaman içinde yokluk bilinciyle belki ayrıldığınız sevgiliniz, belki elinizden kaybolan bir para, taşınmak zorunda kaldığınız bir ev ya da giden bir mal, mülk, herhangi bir şey olmuş olabilir arkadaşlar. <coughs> Ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Burada size verilecek yeni yeni güzel haberler, yeni planlar, yeni paralar var sevgili canlarım. Bir kere en başta merkezde gelen kart yeni başlangıçlar kartı. Yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz. Sistem tarafından size verilecek böyle somutta, bebek gibi yani elle tutulur, gözle görülür. Bir iş, para, döngü kartı. Burada şansınız dönmüş yani arkadaşlar artık. Aşk anlamında olabilir. Hayatınızda kimse yoksa işte şuradaki senaryoyu yaşayacak olabilirsiniz. Ya da bu her anlamda olabilir arkadaşlar. Aşk, iş, arkadaşlık olabilir. Ve siz de burada kalben bakın kutsal ruh ve yüksek benliğinizle bunun yüksek benliğiniz artık yeni bir döngüye geçtiğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Geçtiğiniz ya da geçeceksiniz. Ama bunu biliyorsunuz, çok hissediyorsunuz. Yani yüksek benliğiniz size hep böyle haberler veriyor. Böyle hissediyorsunuz. Rüyalarınızda belki buna yönelik mesajlar alıyorsunuz. Belki günlük yaşamda böyle işaretler alıyor olabilirsiniz. Ama somut olarak da arkadaşlar sezgileriniz değil, somut olarak da elle tutulur, gözle görülür bir şekilde yeni başlangıçlarınız var. Evet, Akaşik Kütüphane, Akrep Burcu arkadaşlarım, çok zeki insanlarsınız. Çok fazla bilgi almış olabilirsiniz geçmişte. Birkaç üniversite okumuş olabilirsiniz. Farklı farklı alanlara yönelmiş olabilirsiniz. Hepsinden farklı farklı bilgiler almış olabilirsiniz. Bakın Akaşik Kütüphane. İşte diyor ki şimdi bu aldığın bilgiler, bu sana gelen bilgiler, verilen ilimler, hepsi biliyorsunuz bir ilimdir. Yani kitap okuyabilmek bile ya da bir bilgiyi almak bile bir ilimdir arkadaşlar.
Bu bilgiler işte şu anda sizin işinize yarayacak arkadaşlar. Şu anda sizin yükselmenize, bir takım yüksek enerjilere geçmenize, hayatta bir takım başlangıçlar yapmanızı ve bunları idare ettirmenizde, belki işte büyük bir kurumsal bir şirkete girmenizde, belki yeni farklı arkadaş çevresi edinmenizde şu anda bunu kullanmanın vakti gelmiş arkadaşlar ve bu size böyle Akaşik kütüphane kartı. Bakın burada bir kütüphaneci var. Siz başkalarına ışık saçacak, bilgi verecek gibi duruyorsunuz. Yani rehberlik yapacaksınız, öğreteceksiniz arkadaşlar. Burada yazan da bir enerji var. Kitap yazacak olabilirsiniz. Belki bir sosyal medya hesabı açıp oradan kişilere ulaşacak olabilirsiniz. Ve baş melek Gabriel kartı geldi arkadaşlar. Bizim haberci melek kartımızdır. Şu anda kimden ne haber bekliyorsanız, belki kişi değil, dediğim gibi bir firmadan haber bekliyor olabilirsiniz. Ya da bir sağlık probleminizle alakalı temiz bir kağıt bekliyor olabilirsiniz. Her ne haber bekliyorsanız burada haberin geleceği ve çok temiz olarak geleceği. Çünkü kanatlı meleğimiz baş melek Gabriel burada haberci melektir. Güzel haberler getirir ve mucizevi haberler getirir arkadaşlar. Hadi bakalım, mucizeniz bol olsun. Ve en son kartımız İki Dünya kartı. Burada arkadaşlar bakın evin içinde böyle şöyle yakından göstereyim. Şu anda bulunduğu yerde, belki çalıştığınız yerde, belki evinizin içinde, belki şu anda mecburen başka bir yerde bulunmak zorundasınız. Dışarıdaki dünyaya bakıyor gibisiniz. Dışarıdaki dünya böyle cıvıl cıvıl, daha neşeli gibi geliyor olabilir size. İşte böyle masanın üzerinde biraz paralar var. Biraz işte yaptığınız işler, işte burada bayanın yaptığı dikiş makinesi gibi bir şeyler dikmek, üretmek gibi. Yani bu alanda siz bir şeyler üretiyorsunuz ama sanki daha fazlasını hak ettiğinizi düşünüyorsunuz. Dışarıya çıkarsanız, dünyaya açılırsanız her şey sanki daha farklı olacak ama şu an gidemiyor gibisiniz arkadaşlar. İşte burada da bunun yanına da kart çekme sebebim şuydu. Sevgi dolu doğaüstü varlıklar geldi. Dedi ki arkadaşlar siz korunuyorsunuz. Bakın burada nasıl çocuğun yanında böyle periler, melekler koruyorsa şu anda her ne işteyseniz ya da her ne mekandaysanız ya da kimlerle birlikteyseniz arkadaşlar şu anda bunun böyle olması gerekiyor. Yani bu durum sizin hayrınıza arkadaşlar. Ve bir süre sonra burada gerçekten dışarıya çıkmış çok mutlu olan bir bebek görüyoruz. Bir süre sonra yeni başlangıçlar yaparak, zaten şurada döngü kartınızda da vardı. İşte buradaki Tamamıyla yeni başlangıç yaşayacağınızı ve o istediğiniz alanlara açılacağınızı net olarak söyleyebilirim. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Peki ışık tarotumuz da bize bir şeyler söylesin. Evet, çok güzel arkadaşlar. Yani burada şunu söyleyebilirim. En son Aziz kartının verdiği mesajla şu anda her neyde, hangi işiniz askıdaysa, asılmış adam kartı çıktı. Her ne için geceleri üzülüyorsanız, ağlıyorsanız, henüz daha şifalanamadıysanız, o enerjiyi üzerinizden henüz daha atamadıysanız her ne için, Kılıç Beşlisi kartıyla sizin arkanızdan iş çevirenler, sizi yok sayanlar, sizi üzenler, size hak etmediğiniz şeyler yaşayanlar olmuş arkadaşlar. Ama çok emin olun, bunların haberini duyacaksınız, kötü haberlerini duyacaksınız. Ve artık sizin kendinizin bir bay ya da bayan enerji olarak aslında ne kadar büyük şeylere sahip olduğunuzu size göstermek için arkadaşlar. Sistem size diyecek ki seni üzenler, kıranlar, görmezden gelen, haksızlığa uğratanlar bak bu haldeler diyecek. Burada da arkadaşlar elinizdekilerin kıymetini bilerek, belki aileniz, belki işiniz, çok kazanamıyorsunuz. Belki sevgili canlarım işte kardeşleriniz, arkadaşlarınız, burada bir şükür enerjisine geçtiğinizi görüyorum. Geçmişi tamamen kapatıp geride bırakıyorsunuz. Burada engellerinizi aşıyorsunuz arkadaşlar. Ve size bir para kraliçesi yardım ediyor arkadaşlar. Anneniz, teyzeniz olabilir. İş yerinde bir patron olabilir. Toprak grubu Oğlak, Başak, Boğa olabilir. Olmayabilir, fark etmez. Enerjisi bu. Toprak enerjisinde, gayet rahat enerjilerde, birikimi olan, kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını veren ve pek kimseye de karışmayan bir enerjidir bu arkadaşlar. Böyle birisinden destekler göreceğinizi görüyorum. Yokluk bilincinden tamamen çıkacağınızı, artık burada oturan, çözüm arayan, kurban bilincinde olan sizin Hızlı hızlı ilerleyeceğiniz bir plana geçeceğinizi söylüyorum arkadaşlar ve Aziz kartıyla da bunların tamamen sistemsel olarak, yani bir imtihandan geçmişsiniz, belki birçok imtihan yaşamışsınız ama artık bitmiş arkadaşlar. Bakın burada gülen Aziz. Artık sistem ve siz, Yaradan ve siz birlikte nasıl anlatayım ya? Burada gözlerim doldu arkadaşlar. Keşke size gösterebilseydim. Birlikte güldüğünüz tabiri caizse, birlikte bir takım şeylere adım attığınız, yani Yaradan'ı tamamıyla içinizde hissettiğiniz bir plana geçtiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Çok çok güzel ve bakın Yaradan'ın sizin için biraz dayanın arkadaşlar. Her ne yaşıyorsanız biraz daha işte koşturmaya devam, mücadeleye devam. Çünkü burada Yaradan'ın sizin için bakın gökyüzüne kurduğu bir merdiven. Artık bu basamaklardan, başarı basamaklarından tek tek çıkacaksınız. Ve inşallah sizin için her şey çok güzel olacak yakın zamanda. Ben zaten hani bu merdivenin şu anda buradasınız ve sanki mucizelere gülüyorsunuz, mucizeleri yaşıyorsunuz gibi hissettim. Çok yakında daha büyük başarılar ve mucizeler gelecektir. Çok hissettim arkadaşlar bunu. Hepinize şifa olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bireysel bakım için aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bu güzel enerjilerin hayatınıza dahil olmasını istiyorsanız abone olup beğeni tuşuna basınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.